Ordu lazım. Ordu lazım ve ordu kendi hiyerarşik sistemi içinde lazım. Aman ha, şu şerden ne olur bir hayır çıkarın ya. Size demiyorum tabii, siz bunları biliyorsunuz da. Yani beni dinleyip bir yerlere rapor verenler olabilir diye umut ediyorum. Öyle bir şeyler de duyuyorum. Şu sözlerimi dinleyin ve rapor edin. Orduya, ordunun içine herhangi bir tarikatı sokmayın. Ordunun piri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve ordu mensuplarının şeyhi de Genel Kurmay Başkanı'dır. Ordu mensubu birisinin şeyhi olmaz. Ordu mensubu birisi bir tarikata mensup olamaz. Bir cemaate mensup olamaz. Olursa ne olur? Bak bu olur. Bu ne? Baştan söyledik iki büyük kurum, kurumlardan birisi diğer kurumu bombalıyor. Ya bir ordu mensubu bunu yapar mı? Ama bunlar ordu mensubu değil ki.
Şerefsiz. Tabii tabii.
Bunlar çünkü bunların komutanı kendilerinin hiyerarşik sistemi içinde komutan olan kişi değil ki ya. Bu, bu aklıma geldikçe emin olun çok üzülüyorum. Yani Yaşar Bey,
A, as, a, imam bilmem ne oturmuşlar.
Astsubay imam, albay ona bağlı.
Asubay generale şey yapıyor. Ulan çakarım sizin şeyinizi.
General, ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir ordu savaşabilir mi? Bakınız Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken evet tabii ki ordunun savaşma gücüne dayandı. Zaferlerle kuruldu. Ama ilk yaptığı işlerden birisi orduda siyaseti önlemek için hemen dedi ki komutanlara ya subay olacaksınız ya orduda kalacaksınız. Ve Atatürk döneminde de kimsenin aklına herhangi bir şekilde bir şey yapmak gelmedi. Şimdi